Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün yine alışılagelmiş malzemelerin dışında bir malzeme kullanarak bir akvaryum ekipmanı yapacağız. Ee, bu görmüş olduğunuz çubuklar akrilik çubuk olarak geçiyor. Bunlar metrelik şekilde satılıyorlar. Metresi yanlış hatırlamıyorsam sekiz liraydı. Veya daha uygun yerlerde de bulabilirsiniz fiyatlarını araştırarak. Ee, bunları İstanbul'dan bir arkadaşım gönderdi bana. İstanbul'da kimya öğretmenliği yapıyor. Ee, ondan rica ettim. Bu şekilde akrilik çubukları o bir yerlerden buldu, bana gönderdi. Bunların ucunu ben matkapla deldim. Ee, kolay delinebilen bir malzeme. Bunlarla yine araçlarda kullanılan e, gündüz farı veya e, angel far gibi far sistemlerini yapabilirsiniz. Işığı bu, bu noktadan verdiğiniz zaman bu noktaya kadar dağılmadan komple floresan gibi aydınlatıyor. Böyle bir malzeme kullanabilirsiniz. E, bunu akvaryum bölmesi olarak kullanmamdaki amaç da e, tamamen bir cam görünümü verdiği için e, akvaryumda sırıtmıyor arkadaşlar. O yüzden ben bu malzemeyi tercih etmiştim. Daha önce bir bölme yapmıştım. Ama şimdi sizlere göstermek için onu bozdum, tekrar yapacağım. Şu şekilde plastik kelepçelerden edinmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bu sistemde yapacaksanız. Bunlar da boyutları değişiyor. on, yirmi, otuz, kırk santim diye gidiyor. Ee, böyle yüzlük paketleri üç lira beş lira şeklinde satılıyor. Ben de bunu yeni almıştım. Şimdi şurayı kesiyoruz. Ee, bütün akrilik çubuklarımızın uçlarını kestik, şey deldik. Hepsinin iki ucunda da bu şekilde delikler var arkadaşlar. Şimdi biz o delikleri herhangi bir yapıştırıcı kullanmadan, e, kısa ve uzun çubuklar birbirine paralel olacak şekilde plastik kelepçemizle kelepçeleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane dikdörtgen oluşturduk. Şimdi gelelim asıl konuya. Siz böyle bir akrilik çubuk bulamazsanız, e, bu akvaryum bölmesini neyle yapacaksınız? Herhangi bir ağaç parçası, çita, e, P V C boruları veya P V C işleriyle uğraşan yerlerden bu şekilde çubuklar alabilirsiniz. İlla yuvarlak olması şart değil. Kare de olabilir. E, düz bir şekilde, şu şekilde çubuklar da olabilir. Bunları plastik malzemesi satan yerlerde bulabilirsiniz. E, onlarla yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bir sineklik tülümüz var. Bunu da yine çoğu yerde hiç, e, uğraşmadan bulabileceğiniz bir malzeme.
Evet arkadaşlar, akvaryum bölmemiz hazır. Size şu şekilde daha net gösterebilmek için arkaya beyaz bir zemin aldım. Ee, akrilik çubuk kullandık. Şu çubuklar akrilik çubuk olarak geçiyor. Ee, ya da pleksi çubuk olarak da geçer. Ee, şöyle plastik kelepçeler kullanarak bunları birbirine e, sağlamlaştırdık, birbirine e, taktık diyelim. E, ortada bildiğimiz cam sinekliği kullandık. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdık. Şimdi bu yapıştırıcıdaki uçucu gazların ve solventlerin uçması için benim bir gün beklemem gerekiyor. Ee, o yüzden bunu akvaryumda şu an deneyemeyeceğim. Ama şuradaki, şuradaki kısa olan e, parçamız akvaryumun eni, uzun olan parçamız da e, akvaryumun boyu şeklinde. Siz de kendini, kendi akvaryumunuza göre en ve boy oranını e, metreyle ölçerek bu şekilde herhangi bir e, pleksi çubuk, akrilik çubuk, P V C parçası, e, cam çıtası vesaire akvaryum için zararlı bir durum oluşturmayacak herhangi bir çubukla bu şekilde bölmeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.